Yüzük, yüzük, yüzük nerede?
Ay soğan yok mu? Soğan getirsenize.
Kızım tek taş bu, tekini bulacağım, taşını nereden bulayım değil mi dayı?
Ay ben. Çocuğum. Allah'ım vicdanımı hazırlıyor yarabbim.
Aşkım, canım, bebeğim kıyamam ben sana. Bak ayaklarım üşüyecek diyordun. Soğuk diyordun, sana sıcak su getirdim ya. <laughs> Haydi bakalım.
Ay bari birini çimseydik Kubat'ım.
Ya sen de beni iyice psikopat belledin ha. İki ayağı birden çimdirir miyim ya? Sağ mı sol mu sen karar ver.
E sol olsun. Çünkü sağınla tekmeleyeceğim seni.
Tamam yavrum anlaştık. O zaman getir bakalım sol ayağını. Şöyle güzelce çimdirelim.
Allah!
Hadi hazır mısın Nihale?
Hey! Allah! Allah! Ah! Ah! Yandım.